Suyumuz köyünde ismini aldığı üzere Ilıca Köyü sıcak su, yirmi beş derece sıcaklığında e, mineralli bir su. Dolayısıyla bu su üç sene tahmini önce kesildi. E, kesilmesinin sebebinin sondaj vurulup da kesildiğini düşünüyoruz. Bununla ilgili devlet su işlerine gidildi. E, su Ilıca Köyü'nün kesildiğini biliyorlar yani. E, kümesten çıktığında tahmin ediyorlar. Kapattırdık ama geri gelmedi su. Bekliyoruz yani. Biz bunu e, deniz gibi söyledik. Devlet su işleri geldi, baktı. Oraya da gitti baktı kümese. Bu su Ilıca Köyü'ne ait denildi. Beton attırdılar, kapattırdılar. Su geri gelecek dediler. Ama gelmedi. Bekliyoruz yani. üç dört senede oldu yani. dört yıl oldu. otuz hanenin genelde ihtiyacını karşılıyordu. İçme suyu değil de sebze olarak, tarım olarak. E, aynı zamanda bir kaynağımız daha var. O da kesildi. E, şu an mağduruz yani.
Bu çeşmenin kaynağı yer altından çıkıyordu. Bu bir kanaldan geliyordu böyle. Taşla örülmü, köylüler örmüşler daha önce. Oradan geliyordu yani yer altından. Sular kesildi, su kuru yani kaynak kurudu. Kaynağımızda akan su çoktu. Köylümüz yani burada ya faydalanıyordu, sulama amaçlı kullanıyorduk, hayvanlarımızı suluyorduk.
Çok bol akıyordu. Biz küçüklüğümüzde bu oluklarda yıkanırdık, banyo yapardık çocukluk, çocukluğumuzda. Ben yirmi dönüm meyveliyim var şurada. Bu suyla sulardım. Sular, sular gitti, meyveler kurudu. Meyveleri kestik. Şu, şu görünen kavaklar var ya, hep bu su gidince kurudu buralarda. Kavaklar, meyveler kurudu. Sulama yapamıyoruz. İşte kümeslerden orada sondaj yaptılar. Suyu oraya çekti. Mağdur kaldı köyümüz. Köyümüz, köyümüzü temsil ediyor bu Ilıca ismini bu sudan almıştır. İşte köyümüz mağdur durumda yani. Çok hayvanlarımız sulam içemiyor, sulanamıyor. Velhasıl yani işler kötüye gidiyor. Biz biz istiyoruz köy, su geriye dönsün istiyoruz yani, dönmesini istiyoruz. Köy halkı olarak yani.
Şurası daha fazla akardı. Fazla akardı burası. Tabii. Evet, evet. Buradan böyle geliyordu.
Zamanla.